Bugün konumuz fiilimsi. Soruyu inceleyecek olursak aşağıdaki cümlelerin hangisinde buna benzer bir kullanım vardır denilmiş. Sıcaktan kızarmış domatesleri sabah erkenden topladık cümlesindeki kızarmış sözcüğü aldığı mış ekiyle cümlede sıfat görevinde kullanılmıştır. Fiil soylu olup aldığı eklerle cümlede sıfat görevi kazanan bu sözcüklere sıfat fiil denir. Kısaca kodlamasına gelecek olursak sıfat fiil ortaokul çağımızda da gördüğümüz an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş ekleriyle yapılıyor. Şıklardan gidersek parmak uçlarımızdaki sinir hücreleri bu acının temel sebebidir. Burada herhangi bir sıfat fiil ekine rastlayamıyoruz. B'ye gelirsek eğer kağıt küçücük bir testere gibi cildin kesilmesine neden olur. Burada da herhangi bir sıfat fiil kullanımı esas değildir. C'ye gelecek olursak sistemin içinden geçen su buharının sadece küçük bir kısmı toplanıyor. Geçmek fiil kökü. En sıfat fiil eki. Yani C şıkkında sıfat fiil kullanımı esastır. D'yi inceleyecek olursak eğer yarasalar tıpkı inek, fare, kedi, tavşan, yunus gibi yavrularını emzirerek büyütür. Nasıl büyütür? Emzirerek büyütür. Buradaki zarf fiil. Ama bizden istenilen nedir? Sıfat fiil. Yani doğru cevabımız C olacaktır.